Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hepinize hayırlı günler. İşte o gün, beklenen gün, beklenen an geldi. Türkiye'nin en sevilen, en çok satan otomobillerinden birisi olan sedan Volkswagen Passat yeniden üretime başladı ve satışa çıkmak için artık günleri sayıyor. Detayları vermeye başlayacağım araçla ilgili, ancak öncelikle birkaç notu size iletmem lazım ki mevzunun bizim için güzellikleri ortaya çıksın. İlk olarak sedan kasa formuyla satılan Passat dünya üzerinde en çok Türkiye'de talep görüyor ve en fazla satış adetlerine bizim ülkemizde ulaşıyordu. Hal böyle olunca da Volkswagen'in Türkiye temsilcileri sedan Passat konusunda markaya ne istiyorlarsa yaptırabiliyorlardı. Ne demek bu? Hemen bir örnek vereyim. Mesela diyordu ki Türkiye Volkswagen temsilcileri, bize göndereceğiniz Passat'larda şu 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 donanımda bir paket hazırlayın. Üzerine şöyle ekstralar olan başka bir paket koyun. Opsiyonları da biz nasıl istiyorsak öyle belirleyin ve araçları bize bu şekilde gönderin. Bu size şaka gibi gelebilir ama Volkswagen markası ile Türkiye temsilcileri arasında durum Passat sedan konusunda tam da böyleydi. Çünkü dünya üzerinde en çok Türkiye'de satılıyordu sedan Passat. Bu söylediklerim aklınızın bir yerinde kalsın çünkü az sonra yenilenen elektrikli Passat sedanın Türkiye'ye gelişinde Türkiye temsilcisinin isteklerini ve markanın bu isteklere kayıtsız kalıp kalmayacağını buradan anlayabilirsiniz. Gelelim şimdi dünya otomobil piyasasında Passat sedandan sonra adeta bomboş bırakılan bir segment olan D segmenti sedanların kralı olacak yepyeni Volkswagen modeli I D yediye. Volkswagen'in I D serisini hepiniz bilirsiniz. I D üç, I D dört, I D altı bunlar hep S U V tarzı araçlardı ama I D yedi sedan bir araç. Boyutlarına baktığımızda uzunluk olarak dört bin dokuz yüz altmış bir milimetrelik oran çıkıyor karşımıza. Neredeyse beş metre, oldukça uzun bir araç. Genişlik olarak bin sekiz yüz altmış iki milimetrelik bir değer var ki burada D segmenti standartlarında diyebiliriz genişlik olarak. Yüksekliği de bin beş yüz otuz sekiz milimetre. Karşılaştırmak için Skoda Superb'e baktım. bin dört yüz seksen sekiz milimetrelik yüksekliği olduğunu gördüm. Bu araç bin beş yüz otuz sekiz milimetre, yani Superb'den beş santim daha yüksek. Bunun faydası da içeride elbette baş mesafesinde görülecektir. Aks aralığında ise elektrikli araçların artısı ölçülerden de anlaşılacak şekilde aşırı derecede ortaya çıkıyor. Elektrikli Passat Sedan'da tam iki bin dokuz yüz altmış altı milimetrelik aks aralığı var. Yine karşılaştırmak için D segmentinin en büyük aks aralığı olan Superb'e baktım. Gördüğüm rakam iki bin sekiz yüz kırk bir milimetre. Yani Superb'den on beş santim daha yukarıda bir aks aralığı var yeni sedan Passat elektriklide. Bu da içeride özellikle arka koltuklarda çok daha fazla ferahlık ve çok daha fazla diz mesafesi olarak yansıyacak aracı kullanacak kişilere. Boyutlarını gördünüz. D sedanlardan biraz daha iyi boyutsal anlamda. Neredeyse beş metreye dayanan boyuna rağmen aracın sürtünme katsayısı oldukça etkileyici bir şekilde sadece sıfır nokta yirmi üç olarak açıklandı. Bu aracın aşırı aerodinamik şekilde tasarlandığını gösteren bir değer. Bu değer hem performansa hem de menzilin daha uzun olmasına artı olarak katkı sunuyor. Gelelim şimdi aracın Ö T V'sinin belirlendiği ve bu sebeple bizi en fazla ilgilendiren kısma, yani motorlara. Tamamen elektrikli yeni Passat Sedan'da ön aksta konumlandırılmış önden çekişli bir sürüş var arkadaşlar. iki yüz seksen altı beygir güce sahip bu motor ve beş yüz kırk beş newton metre tork değeri sunuyor. Bu oranlara baktığımızda karşımıza çıkan sonuç bizim için oldukça kötü. Neden kötü? Çünkü aracın yüzde onluk Ö T V diliminde kalması imkansız oluyor bu motor gücüyle. Malum bizde iki yüz yirmi beygirin altında olan araçlar ancak yüzde onluk Ö T V'de kalabiliyor. E bu onlardan değil. Peki ne olacak? İşte burada devreye size videonun başında anlattığım Türkiye temsilcisi giriyor. Yeni sedan Passat diyeceğimiz araç I D yedinin en çok satılacağı ülke yine Türkiye olarak görülüyor arkadaşlar. Ve bu nedenle Türkiye temsilcisi markadan özel istekte bulunabiliyor. Bizdeki Volkswagen Türkiye temsilcileri ana markaya sedan Passat konusunda bir istekle gitmiş ve demişler ki bizim ülkemizde yüzde onluk bir Ö T V dilimi var ve bu aracı oraya sokabilirsek satış rekorları kırabiliriz tıpkı eskiden olduğu gibi. O yüzden sizlerden ricamız bize maksimum yüz altmış kilovatlık bir motora sahip olan, üzerine batarya konusunda da elli beş altmış kilowatt saati geçmeyen değerlerde olan, menzili dört yüz beş yüz kilometre arasında değişen bir versiyon yapın. Biz de Türkiye'de otomobil piyasasını yeniden ele geçirelim. Cevap ne olmuş derseniz hemen söyleyeyim. Oldukça iyimser bu konuda Volkswagen Türkiye temsilcileri. Yani yüzde on Ö T V'de olan bir elektrikli sedan Passat çok yakında satışa çıkabilir. Ama gelin biz şu an üretilen yaklaşık üç yüz beygirlik araçtan anlatmaya devam edelim. E, hali hazırda kesin olarak üretilen versiyon o. Ha bu arada fiyatlara geleceğim, unuttum sanmayın. Hem şu anki versiyonun hem de bize özel üretilecek olanın fiyatlarını aktaracağım az sonra. Dönelim geriye. iki yüz seksen dokuz beygirlik güç, beş yüz kırk beş Newton metre torkluk bir değer, sıfır nokta yirmi üçlük oldukça iyi bir sürtünme katsayısı. Tüm bunlar bir araya gelince performans anlamında çok çılgın veriler çıkıyor karşımıza. Mesela bu araç sıfırdan yüz kilometre hıza tam beş nokta dört saniyede ulaşıyor ki bu gerçekten çok çılgın bir değer. Gerçi elektrikli araçlar hayatımıza girdikten sonra bu değerleri artık normal karşılamaya başladık ama olsun. Yine de beş nokta dört çok etkileyici. Son hız olaraksa iki yüz altmış beş kilometreye kadar çıktığı söyleniyor fabrika verisinde. Şu an bizde satılan yüz altmış kilometre maksimum hıza sahip araçlarla kıyaslayınca bence harika bir değer. Peki böyle performanslı bir araç ne kadar yol gider bir depoluk yakıtla? Geldik şimdi menzil ve batarya kısmına. İki farklı batarya paketi var bu aracın arkadaşlar ve ilki yaklaşık seksen kilowatt saatlik bir batarya. Menzil olarak altı yüz yirmi kilometreden biraz daha fazlasını vaat ediyor. İkincisi ise yaklaşık doksan kilowatt saatlik daha büyük bir batarya ve yedi yüz kilometreden daha fazla menzil vaat ediyor. Bu değerlere bakınca bu araç çok güzel. İstediğimiz her yere gidebiliriz bu araçla diyebiliriz. Ama gelelim bize özel üretilmesi beklenen ve daha ucuz olması istenen, sadece yüzde on Ö T V'de kalması için diretilen versiyondaki batarya paketine. Bize gelecek araçta elli altmış kilowatt saat arası bir batarya olması bekleniyor ve aracın sürtünme katsayısının güzelliği, küçük batarya ve düşük beygirli motordan dolayı diğer versiyonlardan daha hafif olacağı gibi etmenler göz önüne alındığında dört yüz kilometre ile beş yüz kilometre arasında bir menzil vaat etmesi bekleniyor. Yeni elektrikli sedan Passat'ta yaklaşık beş yüz elli litrelik bir bagaj hacmi sunuluyor ve elektrik tüketimi yüz kilometrede on üç kilowatt saat olarak veriliyor arkadaşlar. Yani oldukça az yakan bir elektrikli araç karşımızda duruyor. Gelelim şimdiden merak edilen kısma. Araç ne zaman Türkiye'de satışa çıkacak ve versiyon versiyon fiyatları ne olacak? Bu konuyla ilgili net bilgileri verdiler arkadaşlar. Hemen aktaralım ama burada araya gelip sizden şahsi bir ricada bulunmak istiyorum. Malumunuz iki yüz bin aboneleri geçen eski kanalımız kapandığı için yeni kanal açtık ve altmış bin abonelere ulaştık çok şükür. Yeniden hızlıca yüz bin iki yüz bin Abonelere ulaşabilmek adına sizden kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Verdiğiniz vereceğiniz destek için şimdiden çok çok teşekkürler. Hadi dönelim mevzuya. Yeni sedan Passat I D yedi şu an üretime başladı arkadaşlar. Volkswagen markasının ana vatanı olan Almanya'da üretiliyor bu araç. Bu da demek oluyor ki Çin'den gelen araçlara göre yüzde elliyi aşan ekstra gümrük vergisi olmayacağı için oldukça avantajlı fiyatlarla satılabilecek. Ama maalesef şu an açıklanan fiyatları hiç de uygun fiyatlar değil. Aracın Avrupa fiyatı açıklandı arkadaşlar. Yaklaşık elli yedi bin Euro'dan başlayacak Avrupa'da satışa bu araç. Ama burada hemen elli yedi bin Euro'yu alıp da üzerine yüzde altmış Ö T V koyup da sonra K D V'yi ekleyip de Türkiye fiyatını bulmaya çalışmayın. Çünkü bu paraya Almanya'nın aldığı vergiler dahil. O vergileri çıkıp aracın ham fiyatını bulmak için yaklaşık yüzde yirmilik bir düşüş yapmamız lazım bu fiyattan arkadaşlar. Yani şu anki üretilen haliyle aracın ham fiyatı kırk kırk beş bin euro arasında. Türkiye'ye geldiğinde yüzde elli ve yüzde altmışlık Ö T V dilimine girecek doğal olarak bu araç. Fiyatı Ö T V'li olarak altmış bin, artı K D V'li olarak yetmiş iki bin euroya kadar çıkacak. Hadi biz ona düz hesap yetmiş beş bin euro diyelim. otuz bir lira desek bugün euroya ve yetmiş beş ile çarpsak karşımıza çıkan rakam iki milyon üç yüz elli bin lira civarı bir rakam. Bu para çok para mı? Evet, çok para. Ama bu paraya satılan elektrikli araçlara bakınca inanın bu para bile böyle bir araç için çok para değil. Bugün Tesla Model Y uzun menziller iki nokta yedi milyon, standart menziller iki buçuk milyon lira civarında. Hadi o Tesla'dır, olur. M G dördün performanslı versiyonu iki nokta üç milyon lira. Hyundai Ioniq beş üç milyon lira. Ioniq altı üst pakette iki buçuk milyon lira civarı bir fiyattan satılıyor. Yani bu arabayla kıyaslanacak araçlara baktığımızda fiyatı bugünün şartlarında onlardan az da olsa daha aşağıda. Ama markanın isteği bu değil. Daha doğrusu Volkswagen Türkiye'nin istediği bu değil. Temsilci diyor ki biz bir çılgınlık yapıp sadece yüzde on Ö T V'li olarak satmak istiyoruz bu aracı. İşte o zaman durum ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt bir milyon altı yüz elli bin liranın altına iniyor fiyat maksimum olarak. Ha bu arada bu fiyatlar bugünün şartlarındaki fiyatlar arkadaşlar. Şimdi siz dersiniz ki yüzde on Ö T V'de kalması için sadece motorunun iki yüz yirmi beygirin altında kalması olması yetmiyor. Ham fiyatının da bir milyon iki yüz elli bin liranın altında olması gerekir. Bu araç nasıl o kadar ucuz olacak dersiniz değil mi? Arkadaşlar demeyin. Çünkü şu an üretilen iki yüz seksen dokuz beygirlik versiyonun bile ham fiyatı kırk kırk beş bin euro civarında. Yani hemen hemen bir iki yüz elli bir üç yüz arası ham fiyatta fiyatı. Türkiye temsilcisinin istediği versiyonda ise motor iki yüz beygir civarı olacak. Yani seksen beş beygir düşecek. Batarya paketi elli altmış kilowatt saate indirilecek. Yani orada da maliyetten kısılıp araç fiyatı ucuzlatılabilecek. Tüm bunların yanına bir de donanımsal olarak fiyatı yüzde onluk Ö T V'de tutabilmek adına araçtan gerekirse donanımsal anlamda özellikler çıkartılabilecek. Yani araç her türlü o yüzde onluk Ö T V dilimine sokulacak. İşte o zaman Türkiye yeniden dünyanın en çok elektrikli sedan Passat satıldığı ülke olacak arkadaşlar. Ben açık konuşayım, bir milyon altı yüz elli bin liralık fiyatıyla bu araç şu an satılan ikinci el sedan Passat'lardan bile çok daha ucuz olacağı için kapış kapış satılır. Millet sıraya girer, deli gibi talep gösterir. yüz bin taneyi daha araç gelmeden Türkiye Volkswagen temsilcilerinin ön siparişte satmasını sağlar.
Benim düşüncem bu. Siz ne düşünüyorsunuz, ne diyorsunuz yorumlara yazın. Siz yorumunuzu yapın, es geçmeyin lütfen ama ben o arada size bir şey daha söyleyeyim. Bizim ülkemize özel üretilecek Passat'tan sakın ha beş nokta dört saniyede yüz kilometre hıza çıkmasını beklemeyin. Aman ha son hızının iki yüz altmış beş kilometre olacağını düşlemeyin. Bu değerler şu an üretilen üst paket olan elektrikli sedan Passat versiyonun değerleri. Alt paket olan ve yaklaşık seksen kilowatt saatlik bataryası olan versiyonda son hız yüz seksen kilometre ile sınırlandırılacak. Bizim için özel üretilecek olanda da son hız yüz seksen kilometre civarında bırakılacaktır. Ne zaman satışa çıkacağını söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Hemen onu da söyleyelim. Araç şu an Almanya'da hali hazırda üretilmeye başlandı. Az önce de söylediğim gibi. Ama ilk olarak Avrupa'da satışa çıkacak. Türkiye'ye gelmesi ise iki bin yirmi dört yılının Haziran ayında olacak arkadaşlar. Şimdi siz söyleyin bakalım. Bu araç gelse siz satın almak ister misiniz? İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde dört K Detailing, dört K Motor, seramik kaplama, P P F kaplama, pastacıla, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar. Ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel yüzde on ekstra indirim veriyor arkadaşlar.